Evet, ilk maçımız Walter Sullivan versus kim efendim? Furkancığım.
Civata Cavidan.
Civata Cavidan.
Aynen öyle.
İkisi de bizim daha önceki e, hatırlarsan Dövüşün Tanrıları turnuvalarının iki galibi. Bizim nasıl bir...
Civata Cavidan en son turnuvanın galibiydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet. En son turnuvanın galibiydi.
Bizim yaptığımız.
Nasıl bir...
Walter Sullivan yani Hüseyin zaten bilenler biliyordur.
Aynen. Yani Hüseyin yani direkt olarak. Bakalım bizi nasıl maçlar bekliyor efendim?
Aşrah mı? Sanmıyorum Aşrah alacağını.
Aşağı. Diyorsun.
Ko- Scorpion piki gelecektir. Cavidan hiç bekletmeden çekti Johnny'yi.
Evet, Cavidan hiç bekletmeden çekti. Belki düşünüyordur. Belki de I don't know.
Evet. Dediğim gibi Scorpion piki de geldi.
Evet, düşünmüş herhalde biraz.
Kostüm çok iyiymiş bu arada.
Scorpion'un değil mi?
Evet, bayağı güzelmiş kostümü. Armageddon kostümüne ziyade.
Ama Armageddon kostümü çok farklı bir seviye abi.
Ben suratını pek beğenmedim açıkçası. Daha böyle vahşi yapılabilirmiş Ghost Rider gibi. Yüzü yanmış random bir adam gibi duruyor. Alevler falan güzel ama.
Ha, şeyi diyorsun sen. E, Deception skin'ini diyorsun sen.
Ha, Deception Armageddon değil miydi?
Deadly Alliance pardon. Pardon pardon Deadly Alliance hatta.
<laughs> Lore'a pek hakim değilim.
Ya şey üç D Era'nın ilk oyununu. Öyle söyleyeyim. Ve maç başladı. Hemen bir first hit geldi burada Scorpion'dan ama Civata Cavidan burada hemen aldı komboya rakibini. Güzel bir get up counter. Low'la darlıyor rakibini. Güzel bir flawless block. Throw tech. Burada yakaladı ama confirmleyemediğini gördük.
Scorpion'un bir güzel darlıyor köşede şu an.
Evet evet. Sağlam darlıyor. Böyle bir bir de temkinli bir darlama var, farkında mısın? Hani böyle bam güm koşmuyor üzerine.
Yani
Böyle bekliyor rakibi kalksın falan diye. Ama bir miktar.
ufak bir drop giriyor oyunlara.
Evet evet.
Ki Johnny gibi bir karakteri de darlamak aslında zordur.
Kesinlikle kesinlikle.
Hızlı bir karakter. Aslında onun senin darlaması gerekir.
Yakaladı. Aha, aldı buradan oyunu.
Çok güzel yakaladı bu arada.
Evet.
İlk roundu Walter Sullivan alıyor.
Harika confirmledi gerçekten. Ben son round'a doğru biraz sunumda coşacağım.
Oyunun sesini mi?
İzin müsaade edersen Furkancığım.
Hemen oyunun sesini açayım.
Güzel bir spear.
Böyle oyun.
Burada air combo gelecek mi?
üç yüz kırk hasar hiç de fena değil. Throw'la rakibini uzaklaştırdı kendinden. Güzel bir reversal punish. Ah be, burayı confirmleyemedi Johnny ama overhead yediğini görüyoruz. Burada bir tekmeyi neden attı onu çözemedim. Yani daha çok hasar çıkartabiliyor evet ama burada birbiriyle darlıyor. Çok güzel yakaladı burada Scorpion ve ilk sayı Walter Sullivan. Gelecek mi Brutal? Oy. <laughs>
Oy! <laughs>
Güzel bir başlangıç.
Walter Sullivan ilk maçı domine ederek kazanıyor diyebilir miyiz?
Evet, evet birazcık öyle oldu.
Hızlı bir başlangıç oldu.
Kesinlikle.
Şöyle skip'imizi verelim.
Gerçekten hızlı bir başlangıç oldu.
Sence Cavidan pick değişir mi?
Bence Cavidan pick değişmez. Çünkü Johnny üzerine trainliyordu kendisi. Ama neden bilmiyorum.
Ben bir tur daha Johnny oynayıp
Aynen, denemesini isterim ben de. Bir tur daha Johnny belki de ısınamamıştır tam olarak.
Evet. Bence bir tur daha Johnny oynar. Sonra belki Raiden'a geçebilir. Raiden'ın da güzel olduğunu biliyorum çünkü Cavidan'ın.
Aa, ben bilmiyorum Raiden'ı. Cavidan'ın.
You know, my big brother was an asshole too.
One of the few things we have in common.
<laughs> Bu güzelmiş.
<laughs> Konuşmaları da çok güzel geldi.
<clears throat> Abi Johnny'nin diyalogları her seferinde çok iyi ya.
Round one, fight.
Evet, ikinci dövüş başladı. <clears throat> Burada çok güzel bir punish. Sullivan yakaladı rakibini. üç yüz otuz yedi damage. Burada low'dan yakaladı.
Güzel. Cavidan affetmedi orayı.
üç yüz yirmi bir hasar. Burada hard punish bir yetenek.
Çok güzel vurdu.
<laughs> Geldi Furkan. Confirmleyemedi. Burada çok güzel yakaladı ama devam ettirmediğini görüyoruz. Burada güzel bir punish. Spear'ı yedi burada Cavidan ve burada round'un sonu geldi. Direkt hiç riske atmadı, fark ettin mi?
Abi atmaması da gerekiyor özellikle böyle maçlarda.
Aynen aynen.
Biraz
Özellikle bir de üç barı da doluydu zaten.
havalı kombolardan kaçınıp kesin hasarı oynamak lazım.
Direkt yapıştırdı orada.
Hatırlarsan eski oyunlarda Zelzele diye bir oyuncu vardı.
Kesinlikle.
Sadece aparkat atıyordu combo sonlarına.
Evet. Evet.
Şey için e, insan şey yapar diye. Kom neydi? Breaker Breaker değil de. Breakaway.
Ee, Breakaway.
Yo.
Ona karşı ben de oynadım. Breakaway basası gelmiyor insan ona oynar, karşı oynarken.
Evet evet.
Çünkü her türlü uppercut atıyordu.
Uppercut atıyor, evet.
Barını kullandırtmıyordu. İlginç bir stratejiydi.
Evet, bu tarz stratejiler lazım turnuvalarda ve güzel bir punish burada. Overhead.
Evet geldi.
Bam bam bam. Burayı bitirebilirdi bu arada. Ama riske attı. Ben mesela bunu riske atmazdım. Harcardım barımı.
Fight.
Cavidan yüksek bir canla kazandı. Ben de buradayım dedi.
Ben de buradayım. Bakalım.
Aynen öyle.
Ufak bir hasar. Güzel bir flawless block. Burada up block beklemiştim ben Cavidan'dan ama olmadı. Low overhead string. Confirm göremedik Sullivan'dan. Throw. Güzel bir counter. Burada iyi confirmledi burayı. Derken bitiyor mu maç? Bitemedi.
Break geldi.
Breaker'ın gözünü seveyim ya. Overhead denemesi. Güzel bir throw. Şu an biraz kritik bir durum bu arada.
Şu an Sullivan'ın herhangi bir mix-up'ı görmesi direkt punish'le sonuçlanır. Round'u aldırır.
Kesinlikle.
Ve güzel bir anti-air'la olayı hallediyor.
Derken evet. Evet. Burada da bir brutal göreceğiz.
Ve bir brutal daha.
Bu arada çok mantıklı Sullivan'ın yaptığı böyle üst üste iki tane brutal kovalaması. Çünkü rakibin mental sağlığına da zarar vermesi lazım bir miktar ve bence
E tabi bu tarz maçlar zaten mental bir savaş ayrıca.
evet, kesinlikle ve bence brutality burada çok önemli. Hani biz her ne kadar T-Bag'i yasaklamış olsak da <clears throat> rakibini brutality ile de gayet kızdırabilirsin sportman bir şekilde. <laughs>
Aynen öyle. Ee, şöyle de bir şey var. Buradan duyurmuş olayım. T-Bag Fatality yasak evet ama final maçının sonunda Fatality hakkı var oyuncuların.
Aynen. Kazanan insan
Kung Lao.
fatality atabilir arkadaşlar.
Buraya T-Bag atabilir miyim?
Havik is bent on bringing chaos to Earthrealm.
Hak ediyor değil mi? Fatality atmayı.
Then we will defeat him together.
<laughs> Sport bence. İlgimi benim Walter Sullivan'ın kullandığı cameo çekti. Normalde biliyorsun Scorpion Cyrax'la oynuyorlardı.
Evet.
Nerf'ten sonra çoğu Cyrax oynayan oyuncu Kung Lao'ya döndü.
Çünkü şu an en güçlü kesinlikle Cameo Kung Lao. <clears throat> Hiçbir şey olmasa bile yo yo yeterince iyi bir nerf değil kesinlikle.
Yani nö- nerf getirdik diyorlar ama kesinlikle değil.
Zaten nerf'ten önce üst üste üç tane low projectile atabiliyordunuz rakibinize. Şu anda da üst üste iki tane atıyorsunuz. Hiçbir şey değişmedi açıkçası. Burada düşürdü komboyu.
Artık çok çok güçlü değil, çok güçlü.
Evet, çok çok güçlü değil, çok güçlü. Hala S tier. S plus değil sadece.
Burada güzel bir punish. İlginç bir tercih orada teleport atmayı tercih etmesi. Raiden da bu kadar bufflanmışken gerçekten sağlam yakaladı. Neden basmıyor burada? İlginç bir şekilde barını kullanmadı Cavidan.
Hiçbir fikrim yok. Ya büyük ihtimalle zaten öldüm deyip barını bir sonraki rounda saklamaya çalıştı.
Ya tamam da bilmiyorum, ben orada basardım.
Tercih.
Buraya Jax'la çok güzel komboluyorsun da artık Jax'la da kombolayamıyorsun değil mi? <laughs> Her şeyi nerflediler oyunda.
Ya, yüksek hasarlı karakterin çoğuna geldi nerf.
Evet.
Bir tek Mileena'ya gelmedi galiba adam akıllı bir bak. Şey nerf pardon.
Burada çok güzel confirmliyor burayı.
Bu arada Hüseyin gerçekten hiç punish kaçırmıyor gibi bir şey.
Evet. Evet.
Robota bağladı.
Punish'leri gerçekten kaçırmadı yani şimdiye kadar. Sadece bazen confirm yapamadığını gördük. Burada çok hasar çıkartacak.
Hüseyin de burada basmıyor barını.
Raiden üç yüz, dört yüz otuz üç hasar. Gayet güzel.
Arena denemesi.
Özellikle Raiden'ın damage scaling'ini düşününce. Ve kazandı mı?
Çok güzel duck.
Kazanamadı. Breaker. M K X'in gözünü seveyim. Burayı çok güzel bir armor special. Burada hata yapmaması lazım.
Ah. Çiple aldı, çok iyi.
This fight is an honor.
Müsaadenle bu maçı heyecanlı sunacağım Furkan.
Tabii ki. Nasıl istiyorsan.
Burada bir teleport. Çok güzel low'dan yakaladı burada. Sarina'yı kullandığını görüyoruz Cavidan'ın. Bam bam bam. üç yüz seksen dört hasar burada. Çok güzel bir back throw. Pardon, back throw dedim ya. Back punish. Back punish de değildi. Whiff punish. <laughs> Adını bir türlü hatırlayamadığım yetenek. Burada harika yakaladı Cavidan. Bakın kaç hasar çıkartacak burada. Köşe kombosuyla dört yüz kırk altı vurdu. Çevirme şansı var Walter Sullivan. üç bara ve Fatal Blow'a sahip ancak Scorpion comeback'leriyle meşhur bir karakter değil. Burada çok güzel yakaladı rakibini ama yine kurtuldu. Armor Special denemesi çok riskli. Şu anda gözleri parlıyor Raiden'ın. Blokta yediği hasar az derken burada çok güzel bir spear. Bir bekledi böyle rakibini, gördün mü? Süzdü. Çok temkinli oynuyor ikisi de derken.
Çok heyecanlı ve aldı.
Evet, low attack'la beraber burada Cavidan F T üç mücadelesinin ilk sayısını almış oldu. Rakibinin iki sayısına karşılık.
Ne düşünüyorsun Furkancığım?
Çok heyecanlıydı ya. Çok heyecanlı maçtı. Dilim tutuldu <laughs> diyorum.
Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela o son kısımda ben şeyi anladım. <clears throat> Sullivan'ın neden Whiff Punish atmaya çalıştığını anladım. Çünkü e, Raiden yakaladığı anda Storm Cell'i ortaya çıkartacaktı ve her türlü o Storm Cell'in chip damage'ıyla öldürebilecekti. Orada şeyi denedi, hani Whiff Punish atmayı denedi tekrar ama bu kez başarısız oldu maalesef. Karakter yetişemedi.
Mortal Kombat birde chip demişler acayip önemli. Özellikle cameo'larla birlikte. Zaten Cyrax vakasını yaşadık.
Kesinlikle.
Herkes bir tadına bakmıştır.
Kenshi geldi Sullivan'dan.
Kenshi mi?
Hüseyin. Hüseyin Kenshi'sini evet ben de.
Hiç beklemediğim bir pick.
The definition of obscenely wealthy.
Şey mi bu? Gizli main mi acaba?
Gizli silah. <laughs>
Bakalım neler göreceğiz.
Şapkadan tavşan çıkacak mı?
İlk round başladı. Halloween haritası hem de. <clears throat> Bu özellikle Frost'un yeteneğini ben de hiç beklemiyorum, biliyor musun? Low Special'ını. Burada güzel yakaladı.
Ben hep yiyorum.
Ben de hep yiyorum gerçekten. Ama çok güzel kesti. Sullivan hard punish bir yetenek.
Hani
Düzgün değerlendiremediğini gördük. <laughs> Burada bir throw.
Tınk.
Çok güzel yakaladı Special'la.
Yerden giden küçük oyuncağı gördün mü?
Amplify'lamadı. Evet. Tekrar yakaladı rakibini ancak Breaker.
Tekrar yakalandı. Yine geç kaldı.
Burada teleport denemesi ama kendini sıkıştırmış olabilir mi Cavidan? <clears throat> Derken çok iyi yakaladı. Burada öldürebilir rakibini.
Barı da yok. Fatal'la ölür gibi duruyor.
Bam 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 bam. Fatal. Aynen öyle. Çok güzel bir komboydu. Muazzam bir komboydu. Ve beş yüz yirmi falan vurmasını bekliyorum ben. beş yüz on beş vurdu.
Üf. Çok iyi aldı.
Çok iyi aldı gerçekten.
kırk hit, beş yüz hasar, görsel şölen.
Aynen öyle. Raiden tam olması gerektiği hale gelmiş gerçekten, bir şey söyleyeyim mi? Yani çok tadında şu anda hasarı.
Olması gerektiği gibi oldu.
Kesinlikle. dört yüz on yedi hasar bu arada gerçekten. Şu an ciddi zorladığını görüyoruz Sullivan'ı.
dört yüz yirmi sekiz hasar ve bitti mi?
Ay.
Abi flawless victory.
Flawless ya.
Üstüne brutality.
Üstüne brutality.
Aman ya Rabbi.
Sorry it came to this.
Cavidan çekti gizli pikini.
Brutality.
Ben de buradayım dedi.
Cavidan.
Şapkadan tavşanı da çıkardı.
Ben de buradayım. Ben de turnuva kazandım. Ben de buradayım dedi. Helal olsun.
Vallahi eline sağlık. Mükemmel bir roundtu.
Bakalım F T üç mücadelesi tam iki iki oldu. Ve final round. Final maç pardon. Ben bugün çok
En sevdiğimiz senaryo maçların uzaması.
<laughs> Ben bugün çok tekliyorum ya. Şeyime geldi. Zor bir gün geçirdim arkadaşlar. Çok uzun saatler çalıştım.
Scorpion'a tekrar döner mi? Bence döner.
Scorpion.
Evet, daha iyi randıman aldı bir karakterdi.
Bence de döner. Dönmesi gerekiyor bu arada. Aynen. Aynen.
Kung Lao.
Yani
Game.
ve çok çok daha dikkatli oynaması lazım.
Liu Kang was wise to choose you as champion. That means much coming from you.
Erdo, anket açabiliyorsan kim kazanır diye bir anket açsana. Oranları çok merak ediyorum.
Evet. Üçüncü maç başlıyor.
Round one. Fight!
Evet, round başladı. Burada bir low special denemesi ama first hit alan taraf Cavidan oldu burada. Çok güzel bir special. Birbirlerini yokluyorlar burada. Hard punish. Eğilirsen hard punish. Scorpion'un yeteneği. Şeyi, string'i.
Evet.
Burada dört yüz yirmi beş hasar hiç acımadı Cavidan derken harika bir anti-air confirm.
Çok güzel anti-air.
iki yüz bir hasar. Low denemesi. Burada çok iyi yakaladı havada. Rakibini low ile darlamaya çalışıyor. <clears throat> Son hit yakaladı ama confirmlemediğini gördük burada derken tekrar breakaway görüyoruz. Burada bir breakaway şansı da Raiden'a ait. Eğer yakalanırsa. Ama buradan Low H T ile beraber roundu kazandığını görüyoruz Cavidan'ın.
Fight.
Turnuva sayısı olacak mı? <clears throat> Burada bir throw. Low projectile. Çok şu an mesela footsie oynamaya çalışıyor şey. Sullivan. Fark ettin mi?
Bir de vermek istemiyor çünkü maçı. iki iki.
Evet.
Çok yakın skorlar.
Burada hard punish ama düzgün değerlendiremediğini görüyoruz Sullivan'ın.
Spear denemesi. Çok güzel bir special derken burada yakaladı rakibini. Ama Breaker geldi. Çok güzel bir up block ama düzgün değerlendirilemedi. D bir atmaya tercih etti burada Cavidan. Boşa giden bir throw. Çok güzel range'ini ayarladı ama
Güzel yükledi ama ikinci hit değmedi maalesef.
yakalayamadığını gördük Cavidan'ın. Çok kritik şu an. Aha. Ve final final finalin finali.
Abi inanılmaz ya.
Hadi bakalım. <laughs>
Maçın kalitesi şaka mı? Erken final gibi maç.
Air to Air'da burada kazandığını görüyoruz Sullivan'ın. Güzel kendini safe'e almaya tercih etti burada Cavidan. Teleport denedi. Çok güzel bir counter ama confirmleyemediğini görüyoruz Sullivan. Güzel denemeydi. Sullivan'ın hala üç bar avantajı var.
Güzel throw.
Çok güzel bekledi burada ya. Harika bir confirm. iki yüz elli hasar. Hiç fena değil. Çok güzel bir up block punish ama.
Up block.
Eyvah. Karşılıklı breaker'lar geldi.
Fatal aktif bu arada. Canları çok yakına getirebilir. Ufak bir one hit fatal.
Evet. Evet. Kesinlikle ama burada confirmleyemedi. İnanılmaz. Hata yapmaması lazım Sullivan. Çok kritik şu an her şey. D bir burada.
Bir anti-air'la
Harika. Harika bir anti-air ya.
maçı alıyor.
Atacak mı finisher? Atmadı.
Atmadı.
İki oyuncunun da ellerine sağlık. Leziz bir maçtı. <laughs> Furkan leziz o.
Vallahi di- dilim <laughs> leziz o bir maçtı. <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten leziz o bir maçtı ya.
İki oyuncunun da ellerine sağlık.